Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugün güzel bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Dedektif.
Dedektif.
Bu oyunda dedektif oluyoruz Orhancığım. Oyunun görseldeki gibi diziyoruz. Kartların alt kısımlarında nasıl
Evet.
kartların dizileceği yazılı. Ortada da bir zilimiz var orta kısımda. Şimdi oyun çok basit ama bir görsel algıya dayanıyor.
Evet.
Yani hızlı resim bulmaya dayanıyor. Oyunda 1, 2 ve 3 puanlık kartlarımız var. 1 puan demek
Bir tane.
arkasında bir şekil var demek. O şekli bu 9 tane karttan bulduğumuzda ilk basan her yerde olabilir Orhan.
Mesela burada da olabilir. Burada da olabiliyor. Bunun yanında.
Orhancığım her kartta olabilir. Sadece orada olmaz. Her kartta olabilir. İlk bulduğun zaman ne yapıyorsun biliyor musun?
Zile olsa gösterir.
Zile basıyorsun, gösteriyorsun. Aferin.
Ama bunda şaşırtmacaları oluyor.
2 puanlıklarda Orhan 2 tane şeklimiz var.
Bunun şaşırtmacaları da olabiliyor. Mesela bu ile bu aynı gibi görünüyor ama şaşırtmaca bunlar.
Evet, çok birbirine benzeyen resimler kullanıyorlar ki bakalım senin dikkatini ölçüyorlar. Bunda da 3 puanlıkta da 3 tane şeklimiz var. 3 şekli bulan zile basıyor. Ama şu yok Orhan. 2 şekil buldun diyelim. Bir burada bir burada buldun. Basıyorsun ya.
Kabul.
Bu kabul değil. Yanlış basma demek. Bu kart puanı kadar senden puan düşüyor. Mesela iki şekil buldun, gösterdin. Rakiplerin gördü. Aslında bulamamışlardı. Bir tane de o yeni şekli buldular. Bastılar. Rakip kazanır puanı. Ve senden 3 puan da eksi olarak yazılır. Bu hatayı yapmamamız gerekiyor. Şimdi bir tane oynayalım Orhan. Şu şekli bul bakalım.
Burada.
Basıyorsun.
Burada.
Bu kart 1 puan sana geçiyor. İkilikten yapalım.
Hop.
Ben bir tane buldum.
Ben de bir tane buldum.
Diğerini de buldum ama hadi bakalım oyun için ben göstereyim. Evet, güzel, aferin.
Burada ve burada.
Güzel buldun. 2 puanı aldın. 3 puanlık gösteriyoruz şimdi de. Ok, köpek ve böyle videolarda dur işareti var ya.
Evet.
Evet, hemen bak, ben de bakayım.
Bu Look köpeği.
Yani 9 tane kartımızın herhangi birinde olabilir. Şimdi bir tanesini buldum ben.
Ben de köpeği buldum.
Ama basmıyoruz Orhan. Hepsini bulmadan İkinciyi de benziyormuş aynısı.
Ve
Evet, buldum şimdi. İkinciyi de buldum.
ikinciyi de ben de
Üçüncüm kaldı Orhan. Tabii söylemiyorsunuz siz oyun esnasında bulduklarınızı.
üçüncü
Bulunca hemen basmaya bakın. Evet, Orhan buldu. 1, 1, tamam.
burada var. Ondan sonra burada var.
2,
Ve burada var.
3. Evet. 3 puan da sana veriyoruz. En sonunda oyun sonunda kartlar toplanıyor. Kimin en çok puanı varsa oynayabiliyor. En az 2 kişiyle 3, 4, 5, 6 kişi oynanabilir. Daha kalabalık, daha zevkli olur. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Oku, eğlen, öğren.
Eğlen, öğren kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.